Merhaba, ben Ferites. Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Bugün harika bir şey keşfettim. Bugün keşfettiğim şeyi görünce şaşıracaksınız. Evet arkadaşlar, şu anda bir önceki videomuzda o yorum atanların isimleri aşağıda gözüküyor. Şunlara bakın ya, neler neler yazmışlar. Sizin de bir sonraki videoda isminizin video çıkmasını istiyorsanız hemen aşağıdan yorum atmayı unutmayın. Tamam mı Ferites ailesi? Hazırsanız o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar Skibidi Tuvaletler ve Titan kameramanlar bugün karşılaşacak. Ve bu karşılaşmanın sonu... Aa, ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Neyse. Ve bu karşılaşmanın sonunda iki grupta birisi o Ruby elementi olacak, birisi ise elmas. Tabii ki de Skibidi Tuvaletleri Ruby'ye çevireceğim. Titan kameramanları ise elmasa çevireceğim. O zaman arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Buraya var ya, hayatınızda görüp göremeyeceğiniz bütün Skibidi Tuvaletleri koymayı düşünüyorum. <laughs> Arkadaşlar şunlara bakın. İlk başta bilim adamını koydum. Tamamdır. Bilim adamı şöyle en arkada dursun. Tamamdır Ferites ailesi. Onun yanına ise hırsızı koymak istiyorum. Hırsız hatta onun altına mı koysam? Altına koyalım. O altın olur mu lan altın? Altın olmuyor, tamamdır. Onun yanına ise hırsızı koymak istiyorum. Hırsız Şibidi tuvalet. Tamamdır. Bu da burada kalsın. O zaman en baştan başlayalım. <laughs> Gördünüz mü? Bu nükleer Şibidi tuvaletin upgrade olmuş hali. Maskesi falan var. Baya baya güçlü bunlar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Burada ise bu neymiş lan? Bu neymiş lan böyle? <laughs> Yemin ederim Şibidi tuvaletler bayağı güçlü olacak. O zaman arka tarafa işte yepyeni bir Şibidi tuvalet daha. Bu da buldozer ama böyle tam ortasında o drill var yani. <laughs> Bayağı korkutucu bir şey olur. Şuna bakın ya. Tamam devam et. O zaman hırsızı şöyle biraz sağ alacağım. Buldozeri de az bir şey sağ almak istiyorum. Sen dostum aslında bu da buldozere benziyor ama bir değişiği gibi bir şey. Oğlum bu ne böyle? <laughs> Her neyse arkadaşlar daha ekleyeceğimiz bir sürü var. Şurada iki tane helikopter var lan. Bunlar en küçük olanı sanırım. O zaman bunları da şöyle bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane şuraya, bir tane de şuraya. Helikopterleri değerlendirmemiz gerek. Şurada bir tane daha konteyner var ama ho, ho, ho. Oğlum yok lan, o onun aynısıymış. Pardon, pardon, pardon. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir tane G-Man koymak istiyorum. G-Man'ler neredeydi? G-Man neredesin dostum? O zaman hazır mısınız? En büyük G-Man'i koymaya hazırlanıyorum. Aslında şunu şöyle sola alalım. Sen böyle solda kal bakalım. O zaman en büyük G-Man. Oo, Tank G-Man. İşte bu kadar, tamam. Tank G-Man'i de buraya koyduk. Devam ediyor. O zaman şöyle bir örümcek, yani Spider Şibidi tuvaleti de şuraya ekleyelim. Tamamdır arkadaşlar. Spider'ı da ekledik. Onun yanında şöyle bir iskelet buldozer var. Bu iskelet buldozer tamamdır. Bunun yeri de harika oldu. O roket vardı ya. Roket Şibidi tuvalet nerede? Roket olması gerek. Roket, roket. Aa, upgrade helikopter.
O upgrade helikoptere bakın, bayağı iyi. Tamam, upgrade helikopter kalsın. Arkadaşlar oyunumuza bir güncellemeyle upgrade helikopter gelmiş. Çok çok iyi, tamamdır. Burada sav var. Sav'ı da ekleyelim. Oğlum bu çok küçükmüş lan. O zaman sav'ı bir şöyle ekleyelim. Bir böyle ekleyelim. Bir böyle, bir de böyle. Tamamdır. Devam ediyoruz. Arkadaşlar roket sanırım bu olması gerek. Roket. Evet. Roket Şibidi tuvaletini ekledik. Harika. Son olarak hibrit gerek. Hibrit, hibrit. Hibrit nerede? Hibrit de burada. Bunların tam arasını ise şöyle hibriti eklemek istiyorum. <laughs> Bayağı güçlü oldumlar. Şöyle, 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 şöyle. Tamamdır. Hibrit. Oğlum o ayakta kaldı. Her neyse. Tam şöyle ortaya da bitkiden ekleyelim. Ya da dur. Bilim adamının en küçük halini ekleyelim. Tamamdır. Bu iş bu kadar. Hazır mısınız? O zaman şimdi bunları Ruby'ye çevireceğim. Hemen buradan seçmemiz gerek, tamamdır. Böyle seçtik. O zaman şimdi bu seriyi izleyin. Oh, gördünüz mü? Hırsız nasıl Ruby oldu? Vay canına be. Şöyle en küçüğünü yapalım. Helikoptere bakın nasıl Ruby oldu. Arkadaşlar sıvı da Ruby yapalım. Hibrit. Hibrit. <laughs> Oh, bu ne lan böyle? Arkadaşlar hepsini Ruby yapıyorum. Oğlum helikopterin pervanesine bakın, o da Ruby oluyor. Bilim adamına bakalım. Vay be. Oğlum bu da Ruby elementinden oldu. Roket de Ruby oldu. Sonra bu var. <laughs> Ne kadar komik oldu lan. Bu bayağı komik oldu. Tamamdır, şuna bir bakalım. Vay canına be. Arkadaşlar şöyle helikopteri, savı, hibritleri hızlı hızlı yapalım. Bunları zaten görme nasıl hareket ediyor. Tamam, helikopter, helikopter. Bilim adamı acaba nasıl olacak? Vay be, bilim adamı da oldu. Şuna bakalım. Yepyenisi. <laughs> Bayağı komik oldu. Bu neymiş arkadaşlar? Bu değil. Hazır. O zaman şunun ikisi kaldı sadece. Tamamdır. İşte bu kadar. Şimdi sıra Titan kameramanlarda. Hemen Titan kameramanları da ekleyelim şöyle. Arkadaşlar Titan kameramanları şu şekilde en güçlüsünü ve en büyüğünü ekleyelim ilk başta. Süper. Çok iyi. Ondan sonra şöyle normal Titan kameraman ekleyelim. Onun yanına ise daha Titan kameraman, Titan kameraman. Arkadaşlar şöyle bir şey var ama <laughs> pardon, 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 pardon. Benim eklemek istediğim şuydu sanırım, evet. Şuydu. Bu da arkadaşlar Titan kameraman ama görmüş olduğunuz gibi bunun eli değişik. Bunun elinde testere var. O zaman kameramanlardan şöyle küçüklerden ekleyelim. Küçüklerden şöyle bunların tam karşısına şöyle hızlı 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 hızlı. Güzel. Tamamdır. Şöyle Titan kameraman arabası var. Titan kameraman arabalarını da şöyle ekleyelim. Süper. Çok iyi oldu. Şöyle başka Titan kamera. Evet. Roket Titan kameraman. Bunu da bilirsiniz. Bunlar da bayağı güçlü arkadaşlar. Ellerinde iki tane roketler var ve bunlarla saldırıyorlar. 4 tane ekledik buraya. Buraya da 4 tane ekleyelim lan. Tamam. Large kameramanlar vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet. Large kameramanlar. Şöyle önlü arkalı ekleyelim buraya. Large kameramanları. Bunlar da arkadaşlar elmas olacak. Elmasa dönüşecek ve Ruby Şibidi tuvaletlerle kapışacaklar. Evet. Yanlış duymadınız. Arkadaşlar eklemeye devam edelim. Bakalım başka hangi Titan kameramanlar kaldı? Şibidi tuvalet Titan kameramanlar. Bunları <laughs> biliyor musunuz bunları? Şibidi tuvalet Titan kameramanlar. Bunlar da bayağı güçlü. Şu arası boş kaldı. Buraya da bir tane koymak istiyorum. Süper. Bu iş bu kadar. Başka başka başka. Şurada mühendis olan Titan kameramanlar var ama bunları şöyle arkaya iki tane koysam yeterli diye düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar da mühendis.
O zaman devam edelim. Titan kameraman ve TV Man'in birleşimi olan Mutant Titan kameraman var. Şöyle arkadaşlar eklemediğim kaldı mı diye bakıyorum. Parazit kameramanlar var. Şöyle iki tane de parazit kameramanları ekleyeyim. Arkadaşlar bunların Titan ağzı olduğu için fazla bir şey eklemiyorum. Oo, bir şey unuttuk. Trafik lambası Titan kameraman. Bunu nereye ekleyelim? Bunu da şu arkaya ekleyelim, tamam. Tamam, bunu da arkaya ekledik. İşte görmüş olduğunuz gibi trafik lambası Titan kameraman. Arkadaşlar bu da bayağı iyi oldu. Bunlar Ruby oldu. Şimdi bunları elmasa çevirmemiz gerekiyor. <laughs> O zaman hemen Diamond'ı seçelim. Şöyle ooo, görüyoruz mu lan nasıl Diamond? Vay canına be, nasıl Diamond oldu? Arkadaşlar şöyle kameramanları tek tek Diamond'a çeviriyoruz. Bakalım acaba parazit nasıl olacak? Oğlum ne biçim kaliteli duruyorlar. Bunlar Diamond. Şöyle <laughs> şimdi tuvaletleri de Diamond yaptım. Şimdi tuvalet kameramanları tamam, şöyle şöyle şöyle. Oğlum ne oluyor? Bir şeyler oluyor yine. Tamam, ardı ardına şöyle basalım basalım. <laughs> Bu ne lan böyle, bu ne lan böyle. Teker teker şu anda. Oğlum bunları hızlı hızlı yapmak istiyorum. Şöyle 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 şöyle. Tamamdır. İşte bu kadar. Oğlum şu orduya bakın be. Hepsi elmastan. Bayağı güçlü bunlar. Tamam. Şu roketleri de teker teker seçelim o zaman. Arkadaşlar acaba Titan'lar nasıl olacak? Onları da merak ediyorsanız videomuzu izlemeye devam ediyorsunuz Ferites ailesi. Tamamdır. Bu kameramanları da ekledik. Şurada large kameramanlar var. Oğlum elmas da fena durmuyor. Acaba araba nasıl duracak bakalım. Vay canına be. Araba da bayağı iyi durdu. Görüyor musunuz? Üstte de bir kameraman var. Arkadaşlar bu nasıl duracak? Oha, bayağı iyi oldu. Şu arabayı da tekrar seçelim. Bunu da yapalım. Tamam, mutantı da. Bunları zaten görmüştünüz. O zaman hazırsanız şimdi normal Titan kameramandan başlıyorum. Vay be. Bu da bayağı iyi oldu. Upgrade olmuş en son hali 2.0 Titan kameraman. Bu da bayağı iyi. Bakalım Sav nasıl, Sav Titan kameraman. Vay be arkadaşlar. Trafik lambası Titan kameramanı da yapıyoruz. <laughs> O zaman hazırsanız şu anda Elmas Titan kameramanlar ve Ruby Şibili tuvaletler hazır. Bu savaş birazdan başlıyor. Evet Ferites ailesi. O zaman şu anda videomuza like atıp kanalımıza bildirim açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Arkadaşlar hazırsanız bu savaş başladı. Oh, bakalım oyunumuz nasıl olacak? Aha, ne oluyor lan? Ne oluyor lan orada? Kameramanlar önde gibi. Vay be. Bilim adamı ölmedi. Bilim adamı ölmemekte ısrar ediyor. Bakalım bilim adamı ölecek mi? Sanırım ölmeyecek gibi. Arkadaşlar Elmas Titan kameramanlar bu savaşı kazandı. <laughs> Oğlum ne biçim acaba elmas olmak ya? Ben de bir elmas olmak istiyorum. Bir dakika bir dakika. Ben de elmas olabilir miyim? Vay be. Vay canına be. Çok iyi oldu. Çok iyi lan bu. Çok iyi bu. <laughs> Şuna bakın be, şuna bakın. Arkadaşlar. Oo, bayağı iyi, bayağı iyi. Bayağı iyi lan bu. Evet Ferites ailesi, arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, olur mu? Eğer ki bir sonraki videolarımızı kaçırmak istemiyorsanız aşağıdan kırmızı bildirim açmayı kesinlikle unutmuyorsunuz. Daha arkadaşlar bir sürü elementler var. Hazırsanız sayıyorum bir sürü elementler ya da söyleyeyim. Elmas elementini zaten bugün yaptık. Ondan sonra altın elementi var. Daha bir sürü aklıma gelmiyor. Onları da bir sonraki videolarımızı çekeceğiz. Ekranın sağında solunda iki video var. Tıkla izle, izlemeyen pişman. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve görüşmek üzere Ferites ailesi. Bay bay.